Hocam bu karneyi alıp bana kırmızı karne verir misiniz? Ne demek olmaz? Ne demek olmaz? Bu benim ayakkabılarımla uyumlu değil. Ben eve kadar nasıl gideceğim şimdi bununla? Rezil olurum vallahi götüremem. Vallahi götüremem. Ay almam ben bunu. Vallahi olmaz hocam. Hocam hiç kırık notum yok. Bunu düzeltin lütfen. Ben eve gideceğim şimdi herkes bana aferin diyecek. Kavga dövüş olmayacak. Babam bana çakmayacak yani. Babam bana çakmayınca ben karneyi ne yapayım? Kavga dövüş olmayınca ben karneyi ne yapayım ya? Aa 4 tane zayıfım var. Ama üzülmeyin hocam. İkinci dönem çalışıp düzeltirsiniz. İkizim biliyor musun eve gidince dayak yememiz çok büyük bir ihtimal. Karnemiz çok kötü çünkü. Dayak mayak yok. Dayak mayak yok. Şiddete karşıyım. Ben onları çamaşır suyuyla düzelteceğim çünkü. Yıllardır böyle yapıyorum dostum. Tertip ve düzen 3 demişsiniz. Nasıl olabilir böyle bir şey? Ay bak bakın benim tertip ve düzenim 3 ise bunlarınki 0'dır. Bunların evini bok götürüyor. Hayır siz kimsiniz benim tertip ve düzenime not verebilecek? Siz kendinize bakın önce. Her gün burada sizin çorap kokunuzu çekiyoruz öğretmenim. Bir şey diyor muyuz biz? Hocam teessüf ederim. Gerçekten hiç beklemezdim sizden bunu. Başarılarının devamını dilerim demişsiniz. Dilemek he? İşim duaya mı kaldı benim hocam? Dilemek. Ben dilenci miyim? Başarı mı dileniyorum burada? Benim için bir şey dilemeyin. Ben başarırım zaten. Ne diliyorsunuz siz ya? Ha, öğretmenim düşünce kısmına hayırlı bir kısmet bulursanız verin yazar mısınız? Evlenmek istiyorum artık yeter yaşım geçti benim. Evde kaldım artık ben galiba. Hocam kusura bakmayın ama derslerinize geç geliyorum diye beni sınıfta bırakamazsınız. Ben boğa erkeğiyim. Benim erken gelmek gibi bir problemim olamaz. Erken gelirsem sağda solda demezler mi? Boğaya bak erken gelmiş diye. Ah rezillik! Öyle bir şey ben hayatta düşünemiyorum. Benim hayat felsefeme ters bir kere. Ben her zaman geç gelmeyi prensip edinmiş bir insanım. Kız zilli, kaldır o takdiri seni sokarım bir yerine. Senin nasıl takdir aldığını bak herkes biliyor burada. Söylettirme şimdi beni. Senin beden eğitimde giydiğin taytı millet tanga diye giyiyor. Biz namusumuzla sınıfta kaldık tamam mı? Yani. Hocam bana takdir vereceksiniz. Bana takdir belgesi vereceksiniz hocam. 3 sayfam olsa da bana takdir vereceksiniz. Benim bu okula gelmem zaten bir onur ve şereftir sizin için. Bir onur duyacaksınız. Bir insan bir mahcup olur ya. Bu adam bizim okulumuza geliyor. Bari utanmayalım da bir takdir verelim buna dersiniz ya. Ya bu eğitim sistemi çökmüş ya. Bu eğitim sistemi bitmiş ya. Öğretmenim kusura bakmayın da gençliği böyle takdirle teşekkürle kandıramazsınız. İş var mı iş? Yok. Hocam karneyi aldım, teşekkürler ama bu takdiri kabul edemeyeceğim, teşekkür ederim. Milli eğitim sistemi bizi henüz takdir edebilecek bir seviyede değil. Ancak ben onları takdir edebilirim. Ben onlara bir takdir verebilirim yani.